sevdi olarak diyelim. İnşallah eee maviye döneriz bir an önce. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Jandarmamız gel. için teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz daha 353 tane daha Uyarıyoruz. boyuyoruz. İnşallah atlatırız. Sağ olun. Gelen Eee Sakarya Vali önderliğinde Tüpüzey Sakarya şubesi olarak eee vatandaşın parkını arttırmak üzere bu bir projeye girişti. Ee, biz de size çok teşekkür etmek istiyoruz. Ee, elinizde hem dezenfektan, maske ve maske, mesafe kuralları uygunluğundan dolayı çok teşekkür etmek istiyoruz. Teşekkür ederiz. Biz de müşterilerimize ve hani e, maske, mesafe konusunda, hijyen konusunda uyarıyoruz. Ona göre işlerimizi yürütüyoruz. Siz de böyle bir proje destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Allah'ın izniyle ben buradan Söylüyorum. Herkes maskelerini taksın. Herkes çıksın. Maskemi takıyorum. Mesafemi koruyorum. Çünkü ailemi çok seviyorum. Kurallara uyarsak bu hastalık yeter. Peki. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi güle güle çocuklar. Sağ olun. Sağ olun kırmızıdan maviye dönmemiş. olarak ne yapmak Vallahi sosyal mesafeye, maskeye, temizliğe dikkat etmek lazım. Hep evet. evet. birlikte beraber olursak, el ele verirsek evet. aşağıda bir engel yoktur bizim yani. Evet. Inşallah başarırız yani. Evet.